<laughs> Adamlık bir şey yok ki oğlum burada. Doğal afet.
Tekne tekneye çarpıyor bunun amına koyayım.
Doğal afet.
Amına koyayım. Oğlum denize en korktuğum şeylerden ikincisi bu.
Birincisi
Birincisi ne abi?
Köpek balığıyla karşı karşıya. Sana yüzüyor.
VS gibi.
VS gibi değil, sana yüzüyor. Belki hiçbir şey yapmayacak ama sana
Burnuna vuracaksın yumruğu, hiçbir yarrak yapamaz.
suyun altında nasıl yumruk atacaksın yarrak?
Vuracaksın amına koyayım.
Köpek balıkları zararsız abi, bir şey yapmıyorlar, merak etme.
Abi sen bekle bak.
Ona çalışacaksın işte.
Oğlum.
Abi Andrew Tate'in bir tane hareketi var ya, onu köpek balığına yapınca kaçıyor. Amcık yapıyor ya eliyle.
Abi hayır.
<laughs>
<laughs>
Sen Barış Özcan izlemedin mi abi? Bir şey yapmıyor köpek balıkları.
Bir tane şey var, bir tane şey var. Köpek balığı var. Böyle anlık bir hareket yapıyor da herkes böyle birden tedirgin oluyor. O videoyu bulsana. Tam bak o yani dediğim. Hani orada anlarsın, anladın mı?
Dur. Daha iyi bir video var. Daha iyi bir video var. İzle bu videoyu.
Abi bir video var diyorum, daha iyi bir video var diyorsun. Onu ilk başta bulalım ya.
Hangi, bir daha söyle, ben duymadım.
Köpek balığı anlık hareket yapıyor, insanlar korkuyor.
Köpek balığı anlık hareket yapıyor. İnsanlar korkuyor. Köpek balığının cinsel organı çıktı bende.
Bunlar değil ya.
Seç bakalım hanginden banlanmak istersin abi.
Bunlar değil abi ya. Shark fake. Shark fake. Bu. Bak bak bak. Bak şimdi. Bak şöylesin. Dalmışsın böyle, tamam mı? Köpek balığı geliyor karşıdan. Ulan diyorsun yakından göreceğim şöyle böyle. Bir heyecan kaplıyor içini böyle. Kesin bulutlarda gibi hissediyorsundur şu an. Denizin altında bile. Bak şimdi şöyle yapıyor köpek balığı.
Aí, isso é melhor também, cara.
Hı.
Bak o an ben var ya.
Aí, isso é melhor também, cara.
Adanalı olabilir köpek balığı bence.
O an ben var ya bak o hareket yani bitirir büyük ihtimal ya. Orada hani ödüm bokuma karışır yani.
Benim bu mesele en çok korktuğum ikinci. Birinci şu benim.
Ne o?
Bayağı Mersin Akdeniz kıyılarında var bu.
Real mor mu?
<laughs>
O siktir.
Ya rüyama girecek orospu çocuğu. Ben kötü şeyler
<laughs>
izleyince hala rüyama giriyor ya. O çocukluk şeyimi bir atamadım ama.
Kemal abi gerçekten bak, hastalığı var sanıyor. Her gece kabus görüyor. Ondan nefessiz kalıp uyanıyor.
<laughs>
İlerisinde robot falan aldı.
Vertigo diyor bu da amına koyayım, bizi yiyor.
Herhalde.
Gerçekten.
Vertigo falan diyor.
Adam tanıdık herhalde, köpek balığı üstüne sürüyor. Onunu sikeyim.
Ay.
O siktir kesiciye girdi, duydun mu?
Ha? <laughs>
Twitch'teki herhangi bir olayın Kemal abi bulma seviyesi ya.
Abi büyük dalgalar da çok korkutucu bak ya. Büyük dalga olayı da geliyor beni. Oğlum deniz çok tehlikeli lan. Bak gerçekten yani deniz altında daha o kadar bilmediğimiz şey var ki. <laughs> Ne giriyorum şimdi. Böyle izlemiştim de bunu o şeyde.
Aynen aynen. Ocean Gate.
Devrim abiden.
Bu ne ya? Ne sürüyor şu an?
Devrim abi. Abi süremiyor belli ki zaten şu an.
Ters döndü oğlum.
Fazla hızlı sanki.
Bak hayvan gibi gemi yanmaya başladı böyle. Ne yaparsın?
Ne yaparsın?
Yarrağı yedin.
Abi etrafın su amına koyayım.
Lan.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Ananı sikeyim. Hiçbir şey yok.
Aa.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Of ya, ben bunu GTA'da denemiştim de olmuyor ya.
Devam ediyor ya bir de.
Aa! Aa! Köpek balığı tuttu.
Pipisini kaptı.
Aa!
Kapat şunu. Kapat.
Gitti.
Kapat geç.
Bir şey yok, bir şey yok.
Enes korktu galiba buna koyayım.
Bu nasıl olabilir kanka?
Düşüyor.
Au!
GTA gibi.
Aha!
Lan.
Kalmadı, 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 kalmadı. Bir şey olmaz.
<laughs>
Hiçbir şey olmaz. Kapağa gitti, kapağa.
Aldı anteni, aldı aldı.
Holmes'un yaptığı köprüler.
Türk mü lan bu?
<laughs>
Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god.
Left hand down, left hand down. Stop, stop, stop. Left hand. Down, left hand down. Left hand. Yeah, left hand down. Wow!
Ananı yiyeyim.
I've done myself a mischief here.
So the wife said, I swear, if I see that boat leave the dock, you can't come back home. She never said anything about bringing the dog with me.
Ee,
Oğlum
GTA'daki araç.
aferin.
ama altını sik de attı ya.
Biz sana F1 aracı için böyle dedik mi abi? Adamlar gitmiş işte Allah Allah.
Harbi amına koyayım.
Doğru.
There goes the fire alarm.
Az siktir. Kablo mablo.
Aferin. İyi bok yedin.
Oo bu fena bak. Aman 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 aman. Bak ortadan ikiye yarılacak. Bak şundan ikiye yaracak. Bak şu. Şu ikiye yaracak bunu. Bu ne lan, sik gibi vurdu amına koyayım.
Oh my God.
Ne olsun istiyorsun ya
Hiç bok olmadı.
Vuramadım ya.
amına koyayım?
Hiçbir şey olmadı.
Did you get that? Yeah. It's still moving.
İngilizce çok sıkıcı değil. Katılıyorum Little Dream.
He's fucking gear, isn't he?
Isn't he?
Ne yapıyor ya bu? İçmiş mi oğlum? Ne yapıyor ya?
Viteste kalmış abi gemi.
Şoför uyuyor.
Gemi viteste kalmış.
Oğlum aklıma şey geldi ya. Böyle ergenliğimde bir tane böyle bot şey gibi bir şey, tekerlek gibi bir şey giymiştim amına koyayım. Suyun üstünde tutma şeyi. Ama yüzmeyi falan iyi yüzerim ha. İyi yüzerim. Yemini bana ornitorenk Kemal derlerdi amına koyayım. Mahallede bana eskiden Mersin ornitorenk.
Ornitorenk ne alaka ya?
Oğlum o da hem yüzer hem şey yapar karada suda falan ya. Ornitorenk Kemal derlerdi bana. Yoruldum amına koyayım, böyle lastiği giymeye çalıştım suyun içindeyken. O şeyi üstte duruyor ya o da. Lan ters döndü. Benim ayaklar havada, kafa yerde. 3-4 dakika öyle kaldım. Tuttum, nefes tuttum şeyin içinde.
Tektir 3-4 dakika nefes tuttun sen ha.
4 dakika nefes tuttun.
Şimdi yayının ortasında ölse.
<laughs> Oğlum güldürme gerizekalı. Tutacaktım işte bak.
11 saniye.
Aptal, güldürdün de 11 saniye. Güldürmesen tutardım ben.
Amına koyayım, yaşlı başlı adamsın.
Abi.
Oğlum diyaframma çekiyorum, diyaframma.
Şimdi gebereceğim, başımıza kalacağım.
Diyaframma çekiyorum orada.
Abi makineyle nefes alan adamsın, yapma.
Sayılmaz o, sayılmaz o.
Yapma, makineyle nefes alıyorsun zaten.
Benim makine şeyi nerede abi?
Normalde zor alıyorsun abi sen.
Psikolojik olarak bu da yarıyor artık.
Aa ben onu denemeyi unuttum lan.
Orospu çocuğu, bu denenecek bir şey mi?
Oğlum merak ediyorum kafasını ya.
Ferit'in araba.
O ne ya?
Kendi geliyor, tek geliyor. <laughs> Botun kendi geliyor.
Lan? <laughs>
Olur olur olur.
Oğlum bunun da sürmesi zordur ha. Freni yok ya amına koyayım.
Ama
O tekne sürmek zor değil bu arada.
Geri vitese takıyorum, fren oluyor amına koyayım.
Heh, oldu oldu, oturdu, tam oturdu. <laughs> Bak, ama zaten yo, bunun tersi mi olması lazımdı, pardon. Abi özlemişim be seni. Eyvallah dostum, ben de.
He just fell in.
Şaka şaka, çok teşekkür ederim. Ben de özlüyorum oğlum.
Oh my god. Oh my god.
Ara gaz vermeye devam mı etti orada?
Bana ne lan? Oğlum bayıldı lan adam. Ha yok. Rol kesiyormuş.
Man down.
Of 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 of. Bu benim formula kazası.
Gebereceksin, gebereceksin.
<laughs> Benim formula kazası vallahi bu.
<laughs> Lan.
Bir şey yok gibi.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Çıtır.
Çıtır hasarlı be kardeşim, Allah Allah.
Sigorta şişirmesi. Polisle öyle mi kaçıyor polisler?
<laughs> Sikiyim, harbiden öyle kaçıyor.
Oğlum manyak, o botu birden bıraksa arkaya polise böyle vurur. Öyle tak tak filmlerde.
He aynen, hızlı ve öfkeli çekiyorlar zaten amına koyayım.
O zaman abi RP paslaman lazım, salak mısın?
Rol pası olmazsa doğru olmaz değil mi? Server'dan atılabilir, doğru diyor.
It's 4:30 in the morning. I want to go home. Get that stupid boat out of the pool. Let's go. Right now. Hey, you idiot. There's no rope. There's no rope tied to that anchor, and you're in a...
<laughs> Çok iyi.
You guys pretty proud of yourselves there. You guys think you need anything else to drink?
A little H2O. I could use some water.
Get in the truck.
Lan.
Ananı sikeyim, bu ne oğlum? Ev mi?
Batıyor.
Ya.
Yürüyen şey, yatan ay neyi yattı ya dur.
Yürüyen uçak aynen.
Yürüyen uçak.
Lan yok şey, yüzen ev ya.
Yüzen ev.
Yüzen evler yapılıyorlar ya.
Yüzen ev abi.
Yapıyorlar ya.
Yüzen bungalov.
Battı.
Oğlum yüzen evde yaşamak çok güzeldir lan.
He bak bak 10 numara ya. Çok güzel duruyor.
Hayır oğlum bu hadi olmuş amına koyayım. Kaçta bir yani bu.
Oğlum ya sana da olursa?
Sürekli sallanıyorsun abi, nesi güzel amına koyayım. Sürekli sallanıyorsun.
Oğlum tam ne güzel böyle salıncak gibi işte. Ben uyurken hala kendimi sallarım biliyor musunuz şöyle. Böyle böyle yapıyorum. Böyle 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 yapıyorum. Sallıyorum kendimi. Siz yapmıyorsunuz mu?
Yok.
Yo.
Yok.
Acun abi gibi mega yatın olsa 10 numara olur. Olur.
Hadi mi be?
Yok mu be?
Olmadığını kim söyledi?
Ayşun abim hadi mi be?
Bak yalnız değilmişim diyor. Bak sallanan varmış. Bak yapıyorum diyor. Renaver'da da yapıyorum diyor. Only Mert de yapıyorum diyor. Çocuk muyuz kanka diyen var. Ama böyle minimal bir sallama yani. Böyle kalçadan hafif kendini böyle sallayacaksın gibi düşün yani.
Hareket ederken aynı zamanda nasıl uykuya dalıyorsun peki?
Ya hareket o yavaştan zaten salıyorsun kendini. Böyle minik bir şey yapıyorsun böyle. Yani minimal bir twerk gibi düşün aslında. Şöyle. Yan da olur.
Hmm.
Yan falan da olur. Ama mesela yanınızda biriyle uyuyorsanız o an öyle denk geldiyse mesela yanlış anlaşılabilir. Hani bazen tuhaf anlaşılabilir. Heh, daha rahat uyuyorsun beşik gibi. Aynı öyle, aynı öyle. Bak Savage da biliyormuş. O da biliyor abi. Ne alaka?
Bugün deneyeceğim abi.
Ya bir de ne ya? Çünkü bebekken hep böyle hani sallayarak uyutmaya böyle alıştırdılar ya insanoğlunu. Büyük ihtimal şimdi de sallanınca öyle bir huzur. Çünkü mesela hamak niye huzur verir ki insana? Hamak amına koyayım. Dümdüz sallanıyorsun aslında yani. Ya da o sallanan şeyler neydi onun adı? Otur yazlık.
Çünkü doğayla iç içesin abi.
Ya ne alakası var doğayla işte. Balkona hamak kur amına koyayım, o da verir.
<clears throat> Hayır ama kendini
Keyif verir.
Yo.
akışa bırakmakla alakalı.
Sana tokadı bir koyarım Makao şimdi kendine akışa bırak falan. Salak salak burada laflar etme ya.
<laughs> İyi ki bir flörtünün ismi geçti amına koyayım hemen.
Doğa. <laughs>
Aa.
Unut artık, öyle birisi yok. Yok yok yok.
Kara gümrük.
Bıraktı gitti değil mi lan?
Heh.
<laughs>
Abi buna yapacak hiçbir şey yok. Görünmez kaza amına koyayım. Abiye de bir şey olmadıysa okey.
Ne yazıldıysa o.
Ne yazıldıysa o. Bu alın yazısı dediğimiz hocam.
Pek olmamış gibi durmuyor abim ya.
<laughs> Abi kalkamadı ama.
Geçmişler olsun.
Bak.
Ama bak bu da görünmez kaza değil abi mesela.
Bu çok görünür ama bunu mesela bunu nereden görsen kanka bunu büyük ihtimal 1 kilometre önceden falan.
Bu bayağı görünüyor harbiden.
Pardon, knot. Bunlar ne oluyordu lan?
Bunların ne oluyordu?
Knot deniyor, knot.
Oğlum natları hızlı değil mi amına koyayım bunların?
Büyük gemisi abi.
Ne alaka ya?
Evet, knot hızı. Mil, mil, deniz mili.
Mil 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 mil. Mil. Siktir edin ya. <laughs> Ne diyecektim amına koyayım?
1 mil kaç kilometre abi?
<chuckles>
1 mil kaç kilometre dostum?
Kaç kilometre?
1.6.
1.6 kilometre.
6 değil abi. Net bir
Mesela 1 mil kala bile şu belki şu şeyi veremezsin yani döndürmeyi. Ha nasıl bunları durdur? Oğlum onu diyorum işte, zor olan bu. Bak koskoca gemi ya bu amına koyayım. Yük gemisi gibi bir şey. Biri bir şey taşıyor, biri bir şey taşıyor. Bunu durdurmak için fren yok, bir şey yok. Bu akacak gidecek, öyle duracak ya günün sonunda. O şeylerde de lastiklere dokundurarak durmuyorlar mı bunlar?
Abicim tamam da madem böyle bir sorun var o zaman bir tane trafik ışığı koysunlar abi bir yere.
Vapurlar da evet.
Dursun gemi bir iki saat.
Ulan yarak çünkü. Ben sana ne anlatmaya çalışıyorum 2 saattir?
O ne demek ya?
Yaraşık.
Trafik ışığı bir şey koyabilirler mi abicim denizin ortasına? Deniz akıyor ya. Su akıyor ya. Durduramıyorsun ki zaten.
Ya burası deniz gibi mi duruyor? Baksana toprak var.
Ya nehir işte, neyse. Geç varaj şey.
Göl.
Öyle oluyor, böyle geçiyor, geçiyor.
Akarsu.
Nehir nehir.
Neydi o? Bir tane var ya bizim bu şeye Ege'ye girmeden.
Panama kanalı.
Panama kanalı. Kanal ha, kanal gibi bir şey belli ki yani bu.
Ege'de öyle bir şey yok da.
Ege'ye girmeden. Ya nasıl yok? Amını siktiğim. Bana şimdi burada.
Abi Ege'de kanal yok.
<chuckles>
Abicim Ege'ye girmeden diyorum. Ege'ye girmeden.
Kanal İstanbul.
Oraya Akdeniz abi oranın adı.
Abiciğim tamam da bir şey diyeceğim.
Akdeniz değil kardeşim.
Ege'ye girmedense yani ona göre dediğim gibi yani şey de.
Sen Cebeli Tarık'ı mı diyorsun?
Bak Ege bura. Ege'ye girmeden Malta'ya falan ya Cebel Tarık.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Ege'ye girmeden biraz yanlış bir terim.
Ege'ye girmeden dediği yere bak ya.
Ege'ye girmeden
Oğlum bu da şey değil ki. Boğaz amına koyayım bu. Kanal değil.
20 tane ülke var.
Ama bir şey diyeceğim. Seni tebrik ediyorum abi. Mantıken Panama kanalında da Ege'ye girmemiş oluyorsun.
Ne bakayım.
<laughs> Gerçekten bir yanlışın yok yani.
Bak o da doğru abi. <laughs> 6 yıllık gemiciyim, böyle sistem gördüm.
<laughs>
Girmeden abi işte yani. Hani tam gitmeden amına koyayım. Allah Allah. <laughs> Yüce cahil.
Koptum.
Hadi siktirin gidin, tamam yaptınız, kazanızı yaptınız amına. Dayı sen niye tutmaya çalışıyorsun?
<laughs>
Koca bot yani. Şu kanka gerçekten yapılacak bir hareket değil ama ya. <laughs> Hala gidiyormuş. <laughs>
<laughs>
Ya bırak ya. Bırak be adam be. Gitti o zaten.
Levo'nun motivasyon videosunu izlemiş.
Allah Allah. Bak bu çok lüks ha. Heh, bunun durması lazım şuraya. Bak lastik yok abi. Lastik yok, lastik. Bak. Abo.
Ha,
Durdu.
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 Lastik olsa
Replay.
<laughs> Vara gittiler.
Oğlum bu hiçbir şey o zaman affetmiyor böyle. Aha! Buraya girecek.
Betona giriyor.
Tüh be, yaladı geçti.
Ne oldu? İlkinde tatmin mi olmadı da devam etti tekrar başka bir yerden girdi.
Bir geri gidip bir daha mı girdi?
Ha?
Hayır, deniyorlar oğlum demek ki işte.
Construction Simulator.
Ananı sikeyim.
<laughs>
O da gitti amına koyayım. <laughs>
Çok iyi. Enes şey atsana.
Efendim?
Şeyi bulsana. Öyle videonun derlemesi var mı? Hayvanlarla böyle karşı karşıya geldiğin an. Köpek balığını izlemiştik ya, onun derlemesi var mı? Dırın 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 dırın.
Macau, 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 Macau.
Bakıyorum, bakıyorum.
Canım video çekti.
Hani hayvanlarla karşı karşıya geliyorsun ya böyle hani tehlikeli anlar.
Dırın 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 dırın.
Onlardan böyle bir şey bulabilir miyiz?
Ama böyle biri bir şey yemesin.
Bakıyorum ya.
<laughs> Bu ne amına koyayım, ben Enes söylüyorum. Enes Makao. Makao şimdi kime anlaysa mı diyecek? <laughs>
Yok, bende bitiyor.
Ha siktir lan.
Oo.
Ah lan Makao'm lan.
Ah be.
Emekçi Makao. <laughs> Baharda kıpslıyor. Bak gelme diyor. Gelme amına koyayım. Anla yapıyor. Bak. Bu gerçekten bu bilerek yapılmış bir hareket.
Ben takip eder, gittiği yerde döverdim.
Bu bilerek yapılmış. Lan neyle takip edecek? Kürek çekiyor adam amına kodumun oğlu. Diğeri jet gibi geçti.
Umurum değil. Kürek çekerim kanka. Ben o orospu çocuğunu bulurum.
Allah Allah.
Abi 12 Serdar 12 diye atasözü yazmıştı, okur musun?
Bilerek. Bak. Bu denizde yapılır bu arada. 12 Serdar 12. İt ite buyurur. İt de kuyruğuna buyururmuş.
Tamam, şimdi 14 gün timeout attım. Hoşuma gitmedi. Bir daha yapma.
<laughs>
Attım özelden.
Bunlar hep bunlar bak salakta şu iyi olanlara gidelim. İyi kaza.
Bunlar kaza yapmayı bilmiyor.
Bunlar <laughs> kaza.
O bayağı iyi kaza.
Bizim eleştiri seviyesine bak ama.
Kaza beğenmiyoruz. Böyle bir şey var. Bu yapamamış ya.
Aa, ananı sikeyim, bu kesin uçuyor.
Bu tam çarpamamış.
Bu var ya, burada fena bir kaza var bak izleyin.
Kesin uçuyor amına koyayım. Aha.
Oo, işte buna kaza derim.
Oğlum çok hızlılar ya valla.
Oğlum boğuluyor adamlar, boğuluyor.
Ananı sikeyim.
Bir şey diyeceğim. O kadar mantıklı bir hareket yaptı ki şuradaki adam. Bakın. Nereye gittim ananı sikeyim. <laughs> Bakın ben buradayım.
Ne yaptın amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Bak bak harekete bak. Dalga gelirken bu arada az önce şunların uçmasıyla oluşan dalganın devamı bu ha. Bak bunlar uçuyor buradan kazadan. Dalga böyle çıkıyor. Bak adama bak.
Bu da keriz kekliyor sanki amına koyayım ya.
<laughs> Bak adam <laughs> Bak şu hareket hayatını kurtardı bu adamın. Şu adam piyasada yok, izleyin.
Harbi lan.
Ya.
Kimse yok mu onun içinde?
Böyle dönüyordu kanka.
Havalı tekne.
Oğlum bunlar da demek ki aerodinamiğinde bir sıkıntı var.
Tamam bro. Ananı sikeyim.
Hepsi uçuyor bunların. Bunu durduramazsın.
Aha.
Heh, kıtaya ayırdı. Yo, çok durdu orada ya.
Aa bu şey mi? Harp.
Aa! Düşmesin, denize düşmesin. Sigorta karşılamaz. Heh. Bu arada dalga gördüğünde yapabileceğin tek şey dalgaya doğru dikine sürmekmiş.
Ay o tekneyle.
Enes. Pardon, götüne sürmek miydi ya? Kıçına doğru sürmek miydi ya?
Abi bir tane İngiliz...
Dikine mi sürmekti?
Ben dinleyemedim ya. Bir tane İngiliz bir adam bir şeyler yazdı da. Adam İngiliz abi seni izliyor.
Niye?
Ne bileyim ben. Diyor ki CSGO.net yapacağım mı demiş adam. Yapacağım mı?
<laughs>
Yapmayacağım. Bitti, anlaşmam bitti, yenileyeceğim ama.
İngilizce söylesen adama. Anlamıyor.
Bro.
No.
No.
Tamam.
Don't.
<clears throat> Because sözleşmenin İngilizcesini
Money.
Contract.
Contract.
because my contract in CSGO net end
End.
Finished.
finished. I need balance. No balance. No gambling. <laughs>
<laughs>
It's over amına koyayım. No kumar. New Balance ayakkabı. Shoes. İnternet gitti benim. Yeter, bu videodan sıkıldım. Öbürünü attınız mı?